Ne oldu yine ya? Öncelikle merhaba. Ne yapayım dedim ben en iyisi. Şöyle bir şey yapayım dedim. Yapacak çok işim var. Yapacak bu kadar çok işim olduğu için en iyisi bir götümden element uydurup bir video yapayım dedim. Bu videoda ne olacak? Herkes yapıyor, ben de yapayım dedim. Öncelikle böyle bir şey var. Herkes ne yapıyor? Şey yapıyor herkes. Sizden gelenler falan gibi garip yorumları yorumladığı videolar yapıyorlar. Dedim ki benim neyim eksik, ben de yapayım. Biraz böyleyim. Neden? Gaz kartını kaybettik çünkü. Ev çok soğuk. Ankara'da çok soğuk. Bu sene nasıl geçecek ben de bilmiyorum. Gaz alamıyoruz. Yeminle. Sizin için 13 tane soru seçtim. Güncel yorumlardan, eski yorumlardan olanlar da bir iki tane hatırladığımı yazdım. Bundan sonra haftada, iki haftada bir falan böyle bir video yapayım diyorum. Böyle oturup burada. Neyse. Evet. Ama konseptin adı sizden gelenler olmasın. Başka bir şey olsun. Ona isim buluruz. Evet. 1. Ya biz buraya motovlog izliyorduk. İstanbul'da nereden çıktı? Bak bu enfes bir soru. Hatta ilk kısa film çekip koyduğumda da aynı yorum almıştım. Ben motovlog çekiyorum sadece diye bir iddiam olmadı. Orada kanal açıklamasında yazıyor mu? Bu kanal sadece motovlog izleyenler içindir. İşte bu kanal sadece şu içindir falan gibi bir şey yok. O kanalın adı Kemal Tuğrul Sümer. Yani gerekirse sıçarken video koyarım. İstersen izlersin, istemezsen izlemezsin. Hikaye bu. Zaten tek kanallı TRT döneminde değiliz ki. Sen İstanbul videosunu izleme. Motovlog videosu varsa motovlog videosunu izle. Yani ha, bu motovlog, ben bunu izleyeyim. Ya da ben işte bir vlog çekiyorum. Gitar çalıyorum mesela. Beğenmiyor musun? İstemiyor musun? Onu izleme abi. Milyonlarca YouTube kanalı var. Başka şeyler var. İnternete git, çiftleşen atlan belgesi, aslan belgeseli izle. Değil mi? Yani bu kanal benimle ilgili her şeyin kanalı. Ki şöyle bir şey var. Biz zaten daha ilk videosunda bu motovlog diye bir şeyden benim haberim bile yoktu. Kendi kendine olan bir gezi videosu var ortada. Hikaye böyle başladı. Kanalda böyle hep beraber bir şekilde gelişiyor. Burada her şey olabilir yani. Anladın mı? Abi Adana'ya gelirsen bana haber ver. Tamam. Abi Malatya'ya gelirsen bana haber ver. Tamam. Abi Giresun'a gelirsen bana haber ver falan filan böyle gidiyor.
Haber vereyim de ben Facebook'a yazıyorum Malatya'ya gidiyorum diye gidiyorum. Ama ben herkesle teker teker görüşemem. Yani mümkün değil böyle bir şey. Benden böyle bir beklentiniz olmaması lazım. Eğer öyle bir şey olursa yapamam. Ben gidemem yani. Yolla gidemem. Bir de şey var. Bu Anadolu'yu gezerken şöyle bir şey olmuştu. Gittim, çıktım. İşte Malatya olsun şimdi hatırlamıyorum. Malatya'ya girdim, çıktım. Abi niye haber vermedin dedi adam. Bana yazsaydın ya dedi. Ben ama herkese yazamam ki. Mümkün değil. Keşke yazabilsem. Yani oradan takip edeceğim. Buluştuğum adamlar oldu. Yani isterim ama yapamam. Öyle bir vakit yok. Yani yok şu bu da götü kalktı falan <laughs> gibi bir şey olmasın. Yapamam yani. Vakit yetmez ona. Kız bana dokundu, elleyebilir miyim? Hayır. Hayır. Kimseyi ellemiyoruz. Kadınlara onlar böyle çiçekmiş gibi. Bu da çok klişe de. Yani böyle kadınlara kendilerini iyi hissettirin. Olan olur. İsterse elletir zaten. İyi hissettirin. Öyle direkt ellemeyin kadınları. Ayıp, o taciz olmaz öyle bir şey. Abi senin boy kaç? Kilo kaç? Ya evlenecek benle ya da nüfusunu <laughs> alacak, ben anlamadım ama boy 1.80, kilo da 107 kiloyum. 107 kilo iyi bir kilo. Ben severim 107 kilo. 6. soruya geldik. Soru değil de yorum gibi düşünelim konuyu. Şu kadar param var, ne alayım? Bu soruya iffitim. Hepsine teker teker cevap vermeye çalışıyorum ama şöyle bir şey var. Bilmiyorum. Şu anda benim mesela şu 100 bin lira param olsun diyelim. Yine ne alacağımı ben bile bilmiyorum ki. Hani ya da 30 bin lira param olsun yine bilmiyorum. 3 bin lira param olsun yine bilmiyorum. Yani motor yelpazesi böyle inanılmaz geniş, geniş, geniş bir şey. Yani buradan ne istiyorsun, ne tarz istiyorsun, ne yapacaksın, ne edeceksin, servisi var mı, parçası var mı, ıvırı var mı, temiz mi, değil mi? Yani bir sürü şey var. Bana sormak yerine Google'a sahibinden.com'a girebilirsin. Google'a girebilirsin. Google'a yazarsın. İşte dersin ki mesela girdin 5000 3000 skalası sıkıyorum. 5000 liram var. O skalada hangi motorlar var? Bak biraz oku. Sonra onu Google'a yaz. Forumları oku. Oraları oku. Buraları oku ve beğendiğini al. Yani ben desem ki sana git 250'lik Virago al. Belki sevmeyeceksin ki yani hani bunu ben bilemem. Keşke bilsem ama yani keşke bilsem. Bilsem müthiş olur yani. Şey gibi bir soru bu. Abi bir yerde Jennifer Lawrence var. Ya ona tokalayacağım ya da burada Jennifer Aniston var. Biraz daha yaşlı ama ona mı tokalasam gibi bir hikayeye dönüşüyor olay. Ben kafam karışır hangisine tokalarım bilemem. Tokalamak derken saçını tokalamak manasını kullanıyorum. Jinomoko. Jinomoko.
Jinekomasti kötü şey demiş Instagram <laughs> fotoğrafımın altına biri. Cicik falan da yazıyorlar. Arkadaşlar jinekomasti değişik bir hastalık gibi bir şey değildir de, yani şöyle ya meme bezlerinin, yani meme olan kısmı, meme kısmının bezlerinin büyümesiyle ya da bölgedeki yağlanmanın fazlalığıyla erkek göğsünün kadın göğsü gibi büyümesine denir. Jinekomasti meme böyle olur. Benim memelerim böyle. Yani ben de yağlıyım, ben şişmanım yani, hani zayıf bir herif değilim ama jinekomasti de değilim. Öyle oradan artistlik yapmayınız lütfen. Çünkü neden? Adam oradan yazıyor. Sen vitamistisin. Biz ne yapacağız yani? Hani sen 50 kilosun diye biz de mi 50 kilo olalım? Ki ben 90... O arada kameranın şarjı bitti de. Neyse, ne diyorduk? Ha, erkek dediğin şöyle azıcık iri olur canım. Öyle zayıf zayıf. Zayıfın da alıcısı var. Zayıflar bana kızmasın. Zayıfı da seven var. Ama her kadının aslında istediği şey böyle iri yarı erkektir yani. Hani doğa öyle çünkü. Yani ilkel olduğumu düşünsenize yani. Herkes çok ilkel. Kim döver? İri olan döver yani. Hani ilkeliz çünkü. Hayvana bak. İri aslan ne yapıyor? Hı yapıyor. Bütün şeyi alıyor. Sen orada böyle çok zayıf bir aslanın böyle köşede durup cool cool bakıp sigara içip karı kaldırdığını gördün mü? Ya da gergedanın. Öyle bir şey yok. O yüzden doğal olarak iri iyidir. İri severiz biz. Ben iri sevmem. <laughs> Bize kışlık böyle her. İri iri kadınlar. İri kadın seven de var. Neyse. Evet, kadınsı memeler yazmışım buraya. 7. ve 8. sorular bunlar. Kadınsı meme yazıp duran var. Cevabını aldın az önce sen herhalde. Çünkü yani almamış da olabilir. Yani adam hiç kadın görmemiş ki. <laughs> Yani benim memeye kadınsı meme diyen adam kadın memesi görmemiş yani. Hani artık bir de memeye ulaşmak da zor bir şey değil. Hadi canlısına ulaşamadın, tamam anlarım. Google'a gir, meme yaz. İngilizcesi var. Boobs, tits, Türkçe çeşitleri var. Cicik, göğüs, kadın göğsü, kadın memesi. Bunları yaz. Onlara bir bak. Böyle neye benziyor? Anla bir memeyi. Sonra bana kadın memesi hala diyorsan da bir şey diyemiyorum. Buyur gel elle. Hani gel elle ya, ne yapayım? Saçlarımın önünü kes demiş bir arkadaşım. Tamam dedim ben de. Yani artık öyle bir raddeye geldi ki saçımın önüne bile karışıyor.
Haklı ama o videoda çok böyle saçımla oynuyorum. Şimdi kestim onları, bir modele soktum. Kesmedim de geriye yatırdım. Orada duştan çıkmıştım. Ondan öyleydi ama. Ona takılmış mesela orada. Saçımı önüne takılmış. Olabilir, haklı. Beni de rahatsız eder sürekli. Bu adam haklı mesela. Saçın önünü kestiğin adam haklı. Şundan haklı. Saçımın önünü kesmemi söylemesi haklı değil ama videoda sürekli saçımla oynuyor olmam hoş bir şey değil. 10. soruya geldik. 10. soru çok önemli. Bu videoda bir bok yok. Hiç bizikim anlatmamışsın. Ben hiçbir zaman zaten bizikim anlatmıyorum ki. Benim zaten olayım o. Benim ne zaman nerede bizikim anlattığım görülmüş ki. Şunu da yalandan attık şöyle. Niye attıysa. Ha. Ben bir şey anlatmıyorum ki. Ben nerede bir şey anlattım acaba? Ben direkt diyorum falan filan. Bir şey anlatmamışsın diyor. Beğenmiyor videoyu. Yani bir şey anlat. Ya burada şimdi şöyle bir şey var. Şöyle şunu anlatayım. Belki o zaman anlarız. Mesela bizi gibi anlatmamışsın, daha az video koy diyor ama şimdi burası, ben bunu şöyle anlatayım. Bunun adı yeni medyadır. Tamam mı? New media diye geçer. İngilizcesi. Ne kadar ilginç değil mi? Yeninin İngilizcesi var. New ama medyanın vardır Türkçesi de, neyse. İşte ya da sosyal medya ağları falan. Burada bir şey tutturduysanız eğer, bunun sürekliliği şart. Süreklilik olmazsa yok olursunuz. Çünkü burası internet. Çünkü burası sosyal medya. Yani <clears throat> bir şeye ulaşmanın o kadar kolay olduğu bir alem ki. Hani ben 2 hafta 3 hafta video koymayayım. Hemen bütün izlenme oranları dibe düşüyor. Ben hazır bir akış yakalamışken ve sürekli zaten Avrupa'yı gezemeyeceğime göre bir şey videosu çektiğimde koyuyorum. Neden? Hareket olsun, video olsun, olay dönsün. Anladınız mı? Hikaye bu yani. Hani sizi de kandırmıyorum. Böyle belki şeydir yani. Sen izleme ama orada bir video olmak zorunda. İzlersen de izle. Ayrıca şöyle bir şey de var. Mesela sen bir şey anlatmadığın videoyu sevmiyor olabilirsin. Ama bir şey anlatmadığın videoyu seven de var. O zaman sen bana bir tane şey yaz böyle. Kemal Tuğrul Sümer'in çekmesi gereken şeyler diye. O zaman ben ona göre yapayım. Biz niye internette yayın yapıyoruz? Çünkü internette editörümüz yok. Yani bize karışan yok. O yüzden internet. O yüzden ben küfredebiliyorum bir yere kadar. Ya da o yüzden istediğimi anlatabiliyorum. Neden bu televizyon kanalında yok? Çünkü karışan var. Editör var. Burada yok. Ben bunun için interneti seviyorum ama sen bana editörlük yapıyorsun. Hoş mu? Bence değil. Gerek yok yani. <clears throat> Evet. Başka soruya geliyorum şu an.
Kameranın markası ne? GoPro Hero 4 Black şu an çeken. Bir de arkadaşımdan ödünç aldığım GoPro Hero 3 Black var. Arada sırada da başka kameralarla desteklediğimiz çekimlerimiz oluyor. Niye araba? Motor iyiydi. Evet, bu çok acayip. <clears throat> Şimdi ben o araba benim değil, alsam zaten he böyle araba aldım diye çekerim videosunu koyarım. <clears throat> O araba emanet bir araba. Sağ olsunlar verdiler. Ben de bindim. Şöyle mi yapsaydım? Hayır. Ben bu arabaya binemem. Çünkü benim izleyicilerim motor seviyor. Bu arabayı hayır. İstemiyorum mu deseydim yani. Ayrıca araba benim motorumun yarısı kadar yakıyor. Mis gibi bindim arabayla gezdim ve gezerken araba da çektim biraz da. Ne olacak ki yani? Yine başa dönüyoruz. Burası motovlog kanalı değil. Burası bir vlog kanalı. Yani vlog burası her şey olabilir ya. Burası ben bir şey ürettim. Başa dönüyoruz yine. Sıçarken video koydum. O zaman burası sıçma kanalı da değil. Burası ben su içerken koyarsam onun kanalı da değil. Burası her şeyin kanalı. Ben ne üretiyorsam onun kanalı. Yani arabalığı sevmiyorsan arabalıyı izleme ki bence arabada farklı bir tat kattı. Hani ya da şöyle bir şey var. Ben hazır oralara gitmişim. Geziyorum ki gerçekten de hazır biraz yolu şöyle uzatayım da gezik işte video olur bir şey olur diye çıkıyorum ben o yola. Adam oradan araba olmamış. Yapma abi. Yapma. Yani olmayabilir. Ama demek ki benim de bir hayatım var. Demek ki o an o uygun değildi. Demek ki o anda motorum yoktu. Demek ki arabayla gitmem gerekiyordu. Demek ki araba, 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 araba vesaire falan filan. Kızıyorum. Çok kızıyorum bazen. Bozdu. Bu da son 13. bozdu diye not almışım buraya. Şimdi bu konuda da şu var. Bozdu. Yine arada ben onları biraz anlattım. Şimdi bozmak neye göre bozmak? Kime göre bozmak? Şimdi bozdu. Bence bozabilir. Niye bozar? Çünkü benim ilk koyduğum 8 video Avrupa'da geçiyor. Avrupa'da geçmesi ne demek? Malzeme demek. Malzeme ne demek? Güzel içerik demek. Ki ben o videoları çekerken gerçekten hiç umurumda değildi. Yani öylesine çektim. Ama bir videoda mesela 3 şehir değiştiriyor. Bir videoda 2 ülke değiştiriyor. Şimdi ben Türkiye'de sürekli öyle gezemem ki. Ne diyordum en son? Çünkü o arada kameranın şarjı bir daha bitti. Çünkü tek tık şarjı var, onunla çekmeye çalışıyorum. Bu kadar uzun konuşmam diye düşünüyordum ki konuştum. Ne diyordum? Son soru neydi? Bozmak ha. Neye göre bozdu?
Ha, geziler vardı. Ha, o kadar gezemem. O yüzden bulduğum içeriği üretmeye çalışıyorum. Ben de çok iyi şeyler çekmek istiyorum size. Ama gidemiyorum, çekemiyorum, gezemiyorum. Ha, bir de şey var soru olarak, motoru sattım mı? Daha satmadım ama satacağım. Satmak istiyorum. Başka bir projeyle başka bir motosiklet istiyorum. Yine Harley olacak. Bu daha kendime ait bir motor olsun istiyorum. Bu da benim ama bu biraz daha böyle amca motoru gibi ya, böyle daha dinamik, daha sert bir motor istiyorum. Onun dışında ne var soru olarak? Sorular burada. O soruları hallettik. Bozdu konusu yarı kaldı şarj bitince. Neyse, bozmadım. Daha iyisini çekmek istiyorum. Olmuyor. Buna ben de sinirleniyorum. Ben de en az sizin kadar kızıyorum. Çünkü hayatı idame ettirebilecek kadar param var. Bir de şey var. Elektrası var, param yok diyor. Ya var, ben hayatta kalabiliyorum. Sıkıntı yok. Gezmeye param yok. Ayrıca elektrası var, elektrası var dediğiniz borç kıtlığa dayandı. Satıyorum işte. Anlasını satayım. Satıyorum. Alın. Neyse. Bu arada bir şey yapacağım. Görüşmeler iyi gidiyor. Bir şey var. Bol bol video paylaşın. Paylaşmanız lazım. Bu çok önemli. Yayılması açısından. Ayrıca Instagram'ı takip edin. Takip etmiyorsanız. Oradaki rakamlar çünkü benim için çok önemli. Artması lazım. Snapchat'ten takip edin. Eğleniyorsanız. Snapchat'te mesela daha farklı videolar koyuyorum. Yani daha eğlenceli olabilir. Twitter'ı takip etmeseniz de olur. O da var. O da şuraya koyayım onun da linkini. Onun dışında iyi. Sadece bir tık daha büyümemiz lazım. Abone de olun. O da çok önemli. İlk başlarda artistlik yapıyordum. Abone olunca ne oluyormuş falan fıstık bir şeyler falan ama gezmek istiyorsak bu rakamları arttırıp beraber yola çıkmamız lazım. Rakamlar artacak ki ben hani insanlar beni göndermeye değer bulacaklar. Çünkü bu işler rakamlarla konuşuyor. Adamla anlatamazsın. Beni çok seviyorlar deyince siktir lan oradan der yani adamlar. Neyse, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.